Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Skyblock oynayacağız. Yanımda Yiğit var. Hoş geldin Yiğit.
Hoş bulduk.
Ya arkadaşlar e, bu video tanıtım videosu gibi bir şey olacak.
Kıvanç.
Adamızı tanıtacağız. Ama ilk önce yani biz daha önceden biz Yiğit'le başlamıştık Skyblock'a. Şimdi video çekme gereği duyduk. Ondan dolayı bu tanıtım videosu olacak. Evet Yiğit, neredesin lan? Bekle. Gel, neredesin? Ne yapıyorsun oğlum? Niye A F K'sın? Tamam. Arkadaşlar burası market olacak ama yani daha tam bitmedi yani gördüğünüz gibi zaten. Market yapacağız burayı. Ondan sonra işte burada Nether wart tarlası var bir tane. Ee, burada kakao tarlası var. Burada böyle bir sürü işte <laughs> kafa yeri var.
Gel.
Heh, ne oldu?
Ya şey. Arkadaşlar da.
Heh, tamam. Burası ya chest odası değil yani, chest odası gibi bir yer işte. Yiğit neredesin?
İskelet dövüyorum. Bak, ok gel. Heh.
Oğlum bu kadar ışıklandırdık, nasıl doğuyor lan mob?
Bilmem.
Sen ne zaman bildin ki zaten.
Dur ben sandığı göstersene be. La. Oğlum bir an flame kapalı diye korkuyorum. Oha dolmuş. Yok dolmamış.
Tabii oğlum hepsi dolu. Hepsi dolu.
Hepsi satalım mı? Ben üsttekilerimi satayım.
Sen sat üsttekileri.
Hepsini satayım ben o zaman.
Sat oğlum, hepsi sat hepsini. Arkadaşlar burası da Allah Blaze işte. Blaze'lerin yeri. Burada kaktüs farm var. İşte buraya da yavaş yavaş çıkıyoruz. Ondan sonra yalnız aga texture pack efsane ya.
Tamam. Sandık yerine. Ha.
Çok güzel görünüyor şu buğday tarlası.
Buğday tarlası.
Ya buğday olmuş artık yani.
Ben alıp alıp satam.
Ya burada da işte arkadaşlar köylüler var. Köylüler chest'e koyuyor gördüğünüz gibi. Şöyle açayım chest'i. Böyle yavaş yavaş kendileri toplayıp koyuyorlar.
Köylülere iş verdik.
<laughs> Aynen. Ee, yani arkadaşlar tek çiftçi köylüler yapabilir. Üstlerinde çiftçi köylü yazıyor. Bak oradan anlayabilirsiniz. Mesela okçu, okçu köylü falan var.
Yemin et.
O da topluyor ama ona inanmayın yani. Arak yapıyor.
Oha okçu köylü mü var lan?
Aynen oğlum, cebe atıyor ha. Ben onu şey sanıyordum ilk başta. <laughs> Çiftçi köylü sanıyordum. Bir baktım şeymiş. Ee, okçu köylüymüş. Hepsini alıyor. Chest'e koymuyordu. Ya burası şu chest odasının deposu gibi bir yer arkadaşlar. Ondan sonra bir dakika lan. Çüş, yavaş.
Aa sata sata sıkıldım. Oha. Is.
Buraya işte böyle buraları ışıklandıracağız. Böyle ışık taşlarıyla falan. İşte burada zombi domuz, domuz adam farmı var. Ondan sonra bir üst katı göstereyim.
Aha. Tamam ne yapalım şimdi? Tanıttıktan sonra bir şeyler yapalım. Ben de sıkıldım.
Spawn'a gideriz. Spawn'a gideriz. Arkadaşlar burada böyle kumdan bir build var.
Spawn'da ne yapacağım?
Burada da kardan bir tane build var. İçini de göstereyim. Böyle küçük.
Burası da böyle. Ondan sonra şu anlık arkadaşlar işte burayı da yapıyorum böyle. Ee, Buğra abiler yapmıştı böyle bir tane e, koyun yeri. Ondan yapıyorum ben de.
Ne?
He? Hani
Küfür var mı kanalında? Küfür var mı?
nasıl yani? İstediğin gibi küfür edebilirsin oğlum, sıkıntı olmaz.
Ha, adam şöyle dedi. A ana, ananı sokam elim ağrıyor.
<laughs> Tamam. Sıkıntı yok. İşte buraya da böyle bir tane e, koyunların yerini yapacağız.
Lan, oğlum girdiğimden beri adam A F K'la burada.
Renkli koyun yeri. Süs olsun diye. Ee, işte yani geri kalanı da işte sizlerle birlikte e, ilerleyen zamanlarda videolarda görürsünüz zaten, beraber yapacağız.
Ben başladım. yedi K mı olmuş? iki yüz liram vardı, yedi K mı olmuş?
Havan kim oğlum? Benim bakayım. Yani sekiz yüz yetmiş altı kan var. Ha arkadaşlar bunu tanıtmayı unuttum.
Ha.
Burası da işte gol, e, Snow Golem Farmı, yani kara, kardan adam farmı. Burada köylüler var. Dur inemedim.
Ben bir fly açayım.
Bu köylü işte darbe beş, darbe beş mi, darbe dört mi işte her neyse ondan veriyor. Verimlilik veriyor. Bu neyi veriyormuş? Tüy düşü. Sen öl bakayım. Gerek yok tüy düşüne. Ondan sonra şuna veriyor. İpekçi dokumuş veriyor. Bu keskinlik veriyor. Lan iç içe girmişler ya. Oğlum yürüyün gidin lan. Su yok su su. Ne? Anlamadım.
Anladın mı?
Anlamadım.
Ya insan susuyor ya su içmeyince.
Ee.
Bir de sus mesela sus falan diyor ya, tamam susuyorum falan.
Hı hı.
Anladın mı? Boşver.
Hı, tamam boşver. Spawn'a gidelim gel. Arkadaşlar arkadaşlar lan bir dur Allah Allah.
Ya yemek alayım. on beş pifteyim.
Arkadaşlar işte e, adada böyleydi. İlerleyen zamanlarda sizlerle birlikte adayı daha da büyüteceğiz. Yani zaten yani gene tam büyük değil ama yani gene büyüteceğiz yani sizlerle birlikte.
Spamdan ne yapacağız ki biz?
Geliştireceğiz. Takılalım kafaya göre. Biraz böyle takılırız sonra bitiririz videoyu. Video.
Oh, su içtim.
İyi alt et.
Şimdi videoda olduğumuz için sakız çiğnemek istemiyorum.
<laughs>
Slash falan. Aynen. Video. Ha, niye video olduğunu söylüyorsun? Şimdi videoyu batıracaklar.
Niye batırsınlar?
Ka- kanala abone olmayın.
<laughs>
Yuh. Kanalın adı ne?
Videodan sonra söylerim. Ya oğlum ne kadar şeysin ya.
<laughs> Neredesin lan sen? Heh, orada gördüm.
Gel.
Kara şimşek.
Gel şimdi adaları gezelim.
Bir şimşek team olarak.
<laughs> Aynen.
Bu ne?
Ya arkadaşlardan birkaç birkaç kişi daha bulacağız.
Bu senin evin.
Yok oğlum, bu benimki değil. Yok, bu benimki mi?
Yok, V I P değil bu.
V I P değil, V I P.
Ha, V I P bu, V I P.
Hayır, V I P oğlum mu? Bu Danator. Ya şimdi yani bu benim evim. Tabii ki de ben yani normal ada açarak başladım Skyblock'a.
Bu V I P.
Tamam oğlum, bundan bahsediyorum zaten ben de. Allah Allah.
Kırık dökük. Donator'unki daha iyi.
Danator tırt lan.
Onunkinde A, A falan var. Benimkini göster bakalım.
Burada böyle kafalar var.
Bu bu. Arkana bak.
Bu mu senin?
He.
Ha bu senin, ha baş. Ha başı niye? Senin tabii oğlum, şaka yapıyorum. Sen neydin?
Hadi.
Sen neydin?
Legend.
He.
Legend. Artıdan fly veriyor zaten.
Hmm.
Bu kimindi? Steve, ay Herobrine.
Bu bizim amcaoğlunun ya. Herobrine.
Hero mu? Yok, Herobrine.
Herobrine, Herobrine. Bu neyin?
Bu Legends.
Bu Hero. Bu...
Adımı ne koyayım?
He?
Bir şey koyayım. Adımı ne koyayım?
Bilmem. Takıl kafana.
Bir ad söyle koyacağım.
Şimdi biraz söylerdim de şimdi boşver.
Söyle söyle.
Boşver tamam, boşver, yazmayacağım. Alttan yazacaktım da yazmayacağım.
Hadi be.
<sighs> Oha. Ha. Bir an yüklenmedi, yuh dedim. Aga gelmeyin şu adaya ya. Adaya birileri geliyor. Bir gitsene kanka adaya kim gelmiş bak. M C bilmem ne diye biri geldi.
Flash is home. Ada mısın sen?
Arkadaşlar ilerleyen zamanlarda ee, ne adasıydı bu? Bakayım.
Lan bu ne ya? Gider misin?
Nether adası alacağım. Buradan birkaç bir şey kasacağız işte. Ama yan hesabımı alacağım.
Adı M C Saymaz Bey.
Oo, oo ruh kumu alıyor.
Aynen.
Kanka markete birkaç tane senin adını da koyalım da. İkimiz de şey yapalım.
Okey. Ne alacağız? Ne koyalım? Ben ne satsam ki?
Kanka koyarız bir şeyler işte.
Bayrak kaç K?
Is home. Bakalım.
Bayrak kaç K diyor.
Is home.
Ah, sen söyle.
Hem? Bayrak.
Bayrak kaç K diyor.
Kaç? Ne kalsa oğlum beş yüz T L.
beş yüz T L.
Hangisi? Ya.
Yani Türk bayrakları bir on bin milyon K olduğu için sevgimiz, saygımız. Ya beş yüz T ne hani?
Ne diyorsun oğlum ya?
Hangi renk?
Aga marketten sarı boya alsana, sarı çiçek al.
Ha.
Sarı çiçek al, onun boyasını çık. Bir dakika.
Bir de sarı mavi Türk ne?
Her neyse oğlum, boş ver onu.
Sarı çiçek.
Videodan sonra ilgileniriz ya. Boş ver.
Bir dakika, bu ne lan? Ha.
Sarı mavi bir de ne ya? Ha, Türk. Sarı mavi Türk.
bin beş yüz ediyor galiba. Sarı mavi kırmızı.
Sarı mavi kırmızı Türk bayrağı.
Şey işte ya. bin beş yüz T L ediyor. Ama her neyse ya, tamam boş ver. Sarı boya yokmuş kanka, gidip marketten alsana.
Vereyim ben.
Kanka videodan sonra ya.
Sarı boya mı? Alım, alınıyor mu?
Sarı sarı çiçek sarı çiçek al, onun boyasını çıkartacağız.
Baş,
Veya gel gel spamda videoyu bitirelim.
mu?
Gel gel spamda videoyu bitirelim gel.
Ya of, biraz daha şey yapsaydık.
Hadi gel. Neredesin lan?
Buradayım.
Heh, gel. Evet arkadaşlar, yani adamız bu kadardı. İnşallah videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı unutmayın.
Ha bekle.
Gel.
F
<laughs> Like ve like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.
F beşten.
Görüşürüz. Bir şey, bir şey diyeceğim Yiğit.
Hayır.
Tamam, görüşürüz.